Mesela bazı toplumlarda çeşitli izimler vardır. İşte kapitalizm, sosyalizm, merkantilizm, liberalizm veya kameralizm, Almanya'daki sistem.
Liberalizm. Evet. Evet.
Peki Osmanlı 1400'lü yılda 1299'da kurulmuş, 1922 yılına kadar gelmiş ve 1838 yılına kadar da bir kuruş açık vermemiş, bütçe açığı vermemiş.
Hiç bütçe açığı vermedi değil mi hocam?
Hiç bütçe açığı yok. Bütçe açığı yok. Bunu nasıl sağlıyor?
Sistem neydi? Sistem neydi peki Osmanlı'daki?
Bu sistemin adına, bu sistemi bulan kişi Mehmet Genç isimli bir arkadaşımızdır. Bu arkadaş 1960 yılında Osmanlı arşivine giriyor. 2000 yılında çıkıyor. 40 yıl araştırıyor bu konuyu. Ve diyor ki Osmanlı'nın iktisat politikasının temelinde provizyonizm vardır diyor.
Yani
Provizyonizm şu. Bir ülkede üretilen her türlü mal ve hizmetlerin öncelikle toplumun yararına kullanılması. Burada artan kısım olursa bunun ihracata konulması, yurt dışına satılması.
evet.
Yani daha da açıyorum şimdi.
Evet.
Örneğin o zamanki Osmanlı İmparatorluğu'nda üretilen ürünler neler? Bir insanın, bir toplumun yaşaması için ne lazımsa, yani undan tutun şekere, buğdaydan tutun arpaya, ipekten tutun, her türlü işte dokumadan tutun, tekstil, bunların hepsi Osmanlı'da var.
Evet.
İşte Osmanlı diyor ki, örneğin buğday. İmparatorluğun aşağı yukarı her tarafında buğday yetişiyor. Buğdaylar üretiliyor. Urfa'yı baz alalım şimdi. Urfa'da, Suruç'ta buğday üretimi var. Ne kadar üretildi? 10.000 ton. Şimdi bu buğdayın öncelikle Suruç'un ihtiyacı karşılanacak. Diğer ilçelerden gelenler de toplanacak. Urfa'nın ihtiyacı karşılanacak. Diğer vilayetlerden de gelecek. O vilayetin bütünün ihtiyacı, sonra eyaletin ihtiyaçları karşılanacak. İstanbul'un ve ordunun ihtiyaçları karşılanacak. Yeterli bir rezerv ayrılacak. Diyelim ki Osmanlı'nın tamamında 20 milyon ton buğday üretildi. Bütün şehirlerin ihtiyacı bittikten sonra ne kadar arttı? 2 milyon ton. Osmanlı diyor ki ancak bu 2 milyon ton buğdayı ihraç edebilirsiniz diyor.
Satarım.
Evet.
Ve bir lisans belgesi veriyor ihracatçıya. İhracatçı bu ürünü satıyor, ülkeye getiriyor. Kural şudur burada. Bütün ürünler için bu uygulanmış. İstisnasız bütün ürünler için. Burada diyor ki hiçbir şekilde içeride mal sıkıntısı yaşanmayacak. Çünkü mal sıkıntısı olursa fiyatlar yükselir, fiyatlar genel seviyesi yükselir, enflasyon olur diyor.